Seçim çalışmaları kapsamında Muğla'nın Fethiye ilçesini ziyaret eden Muğla Milletvekili Adayı Yakup Otgöz, Karaçulha Sebze ve Meyve Toptancı Hali'nde üretici ve tüccarları ziyaret etti.
Hayırlı işler, hayırlı işler. Hayırlı işler diliyoruz. Bereketli olsun. Hayırlı pazarlar, iyisiniz inşallah. Allah iyilik versin.
Yakup Otgöz'e AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turhan Kovancı ve ilçe teşkilatı eşlik etti.
Sağ ol, sağ ol. Var yalnız başkanım. İnşallah onlar çözülür. Sağ ol, iyisin inşallah. İyiyiz Allah'a şükür. Oldu. Hayırlı işler diliyoruz. Hayırlı işler. Günaydınlar.
Karış karış Muğla'yı gezen, yediden yetmişe herkesle kucaklaşan AK Parti Muğla Milletvekili Adayı Yakup Otgöz'ün bir sonraki durağı Marmaris oldu. Hizmet adamı, deneyimli siyasetçi Yakup Otgöz'e, Marmarisli vatandaşların ilgisi büyük oldu.
Hayırlı işler. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? Nasılsınız? İyisiniz? Allah'ın hayırlı işler diliyoruz. Sağ olun. İyi günler. Merhaba. Estağfurullah. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz. Sağ olun. İyi. Merhabalar. Bol şanslar. Nasılsınız? İyisiniz?